İskenderun Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Levent Yılmaz ve yönetim kurulu üyeleri yıl değerlendirmesi yapmak üzere basın mensuplarıyla bir araya geldi.
İskenderun halkı pek çok zorlukla karşı karşıya kalmıştır. Kaybedilen hayatlar ve yıkılan binalar nedeniyle toplumsal travma da derin bir şekilde herkes tarafından hissedilmektedir. Bu travmanın yanı sıra ekonomik faaliyetlerde de ciddi aksaklıklar yaşanmıştır. İstihdam azalmış, liman faaliyetleri sekteye uğramış ve KOBİ'lerde iş kayıpları meydana gelmiştir.
İskenderun Belediyesi Doğan Gazinosu'nda yapılan toplantıda konuşan İskenderun Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Levent Yılmaz, altı Şubat depreminden bu yana çok ciddi çabalarımız oldu. Bölge olarak büyük travmalar yaşadık. Ekonomiden ticarete kadar birçok sorunu birlikte çözmek için güç birliği yaptık dedi.
Ülke olarak genel bir mücadele başlatıldı. Bu süreçte İskenderun Ticaret ve Sanayi Odası olarak bizler de sıkıntı yaşayan üyelerimiz ve vatandaşlarımız için elimizden gelen katkıyı sağlamaya gayret ettik. Depremin zorlu ilk günlerinin atlatılmasının ardından önce anıt alanındaki konteynerde oda binamızın tadilatının tamamlanmasının arkasından da hizmet binamızda oda hizmetlerimizi aksatmadan devam ettirdik. Malzemelerin ihtiyaç sahiplerine ulaştırılması noktasında birçok çalışmalarımız oldu. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliğimiz ile diğer oda borsalarımızın bölgemize sağladıkları yardımların ihtiyacı olanlara ulaştırılması konusunda koordinasyonda ve dağıtımda elimizden, elimizden gelen desteği sağladık. Deprem zamanı sıklıkla üyelerimizi ziyaret ederek yaşanılan sorunları ve çözüm önerilerini bakanlarımıza, milletvekillerimize, bürokratlarımıza ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ne birçok kez raporlar halinde sunduk. Bölgemizdeki sivil toplum örgütlerimizin bir arada olduğu bir İskenderun Sesi platformu oluşturarak paydaşlarımızla görüşmeler yapmak suretiyle güncel sorunların çözümü ve bölgenin ihtiyaçları doğrultusunda birçok basın açıklamalarında bulunduk.
Başkan Levent Yılmaz gazetecilerle bir araya gelerek sorunlarımızı anlatmak çok önemli. İskenderun Ticaret ve Sanayi Odası şehrin kalkınması, esnafın çıkarları için gayret gösteriyor dedi.
Birçok röportajlar verdik. Yaşanan felaket konusunda kamuoyunda farkındalık yaratmak ve şehrimizin bilimin ışığında ortak akılla deprem dirençli olarak yeniden inşa edilmesi noktasında kamu kurum ve kuruluşlarımızla ve sivil toplum kuruluşlarımızla birlikte birçok bilgilendirme seminerleri organize ettik.
Geçtiğimiz günlerde Profesör Doktor Naci Görür'ü şehrimize davet ederek İskenderun depremselliği ve deprem dirençli İskenderun konulu bir konferans verdik. Ayrıca depreme ilişkin farklı birçok uzmanın katıldığı birçok da seminerler verdik. Depremden etkilenen KOBİ'lerimizin finansmana erişimleri noktasında birçok girişimlerimiz oldu. KOSGEB Hatay Müdürlüğü ile sürekli istişare halinde olarak odamızda hizmet veren KOSGEB temsilciliğimizin de özverili çalışmalarıyla deprem kredisine hak kazanan tüm üyelerimizin kredi alabilmeleri için önemli destekler sağladık. Kredinin duyurulması, başvuru süreci, evrak hazırlığı ve ödeme takibinde bulunarak üyelerimizin deprem kredisinden faydalanmalarını sağladık. KOSGEB Hatay Müdürlüğü'ne oda binamızda yer vererek üyelerimizin KOSGEB hibe ve kredi desteklerine erişimlerini kolaylaştırdık. Bölgemizde faaliyet gösteren bankalarla toplantılar yaparak üyelerimizin uygun kredi faiz oranlarına ulaşmaları için de birçok çalışmalar yaptık. Bu işlemlerin odamız tarafından yapılmasıyla üyelerimiz bu işlemler için Antakya'ya gitme yükümlülüğünden de kurtulmuş oldular.